Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Diyarbakır ve Batman yöresine ait olan şemşemok yemeğini yapacağız. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Malzemeleri açıklama kısmına bırakıyorum. Video çekmeyi unutmuşum. Yarım tavuğu düdüklüde haşladım. Mantı hamuru gibi bir hamur elde edeceğiz. Ben iki su bardağı kullandım. Siz kişi sayısına göre arttırabilirsiniz. Un, tuz ve suyla yapacağız. Isıttığım tencereye bir buçuk yemek kaşığı tereyağını, soğanı güzelce kavuruyoruz. Bir yemek kaşığı biber salçası kullandım. Onu da güzelce kavuruyoruz. Kavurduktan sonra bir buçuk su bardağı yıkadığım pirinçleri aktarıyorum. Onu da güzelce karıştırıyorum. Buna dikkat edin lütfen. Haşladığım tavuğun suyunu iç harcına döküyorum. Böylece çok lezzetli oluyor. Tuzunu ve diğer baharatlarını atıyorum. Damak zevkinize göre arttırabilirsiniz. Yarım demet maydanozu da iç harcımıza aktarıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Haşladığım, diddiğim tavukları güzelce iç harcıma döküyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bir yarım saat kadar iç harcımı dinlendireceğim. Pirinçler tam şişmiş olacak. Daha sonra dinlendirdiğim hamuru ince bir şekilde açıyorum. Şekil verirken çaydanlığın üst kapağını kullandım. Siz su bardağı, çay bardağıyla deneyebilirsiniz. Ama bu şekilde daha pratik ve keskin oldu.
Şekil verdiğim hamurun içini güzelce dolduruyorum. Buna dikkat edin lütfen, tam ve güzel dolsun. Ağzını sıkı sıkı kapatalım çünkü haşlayacağız. Bu şekilde hem pratik hem daha kolay oldu. Bildiğiniz başka bir şekil varsa siz öyle de deneyebilirsiniz. Ağzını kapattığım şemşemokları kaynar suyun içine atıyorum. Ben en az on iki dakika kadar kaynattım. Kaynayan şemşemoklarımı sudan çıkarttım. Alt tabanı için sarımsaklı yoğurt kullandım. Gayet lezzetli oluyor. Tereyağında pul biberi ısıttım. Daha sonra süslemek için de azıcık maydanoz kullandım. Bu kadar basit ve pratik bir yemek aslında. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun.